İşkence, kötü muamele ve hak ihlallerinin yaşandığı kuyu tipi hapishaneler kapatılsın. Türkiye'de hapishaneler her dönem işkence ve diğer kötü muamele uygulamalarının yoğun olarak yaşandığı mekanlar olmuştur. Kapatılmanın bir tedbirden cezalandırma aracına dönüştürülmesiyle hapishanelerinin kapasitesinin aşılması, yer seçimi ve mimarisi dahil fiziksel koşulları kendi başına pek çok hak ihlalinin nesnel zeminini oluşturmaktadır. Artışlarla seyreden kapatılma pratikleri tecridin değişik boyutlarının uygulanmasına cevaz verecek tasarımlarla ihlallerin de derinleşmesine yol açmıştır. Yeni hapishaneler arasında özellikle 2001 yılından itibaren de S tipi ceza infaz kurumu, Y tipi ceza infaz kurumu ve yüksek güvenlikli ceza infaz kurumu adları altında bilindiği kadarıyla son verilere göre Y tipi hapishane 22, yüksek güvenlikli 22 hapishane, S tipi 7 hapishane olmak üzere toplam 51 yeni tip hapishane kullanıma açılmıştır. Mahpusların büyük kısmının tek kişilik hücrelerde, çok az kısmının da 3 kişilik odalarda tutulduğu bu yeni tip hapishanelerin en belirleyici özelliği gerek mimari yapıları gerekse de gündelik uygulama rejimi ile tecrit izolasyon koşullarını daha da ağırlaştırmasıdır. Bilindiği kadarıyla mahpuslar günün en az 22,5 saatini hücrede geçirmekte ve neredeyse tek başına hücreye kapatılma düzeyine ulaşan uygulamalar rutine dönüşmüştür. İnsan Hakları Derneği Merkezi Hapishaneler Komisyonu'nun Y ve S tipi hapishanelere dair hazırladığı raporda yaşanan hak ihlalleri ayakta sayım, izolasyon, çıplak arama, kötü muamele ve tecrit olarak özetlenmektedir. Bu rapora göre hangi tür suç veya ceza aldığına bakılmadan mahpuslar idari ve gözlem kurullarının kararları neticesinde tekli odalara konulmaktadır. S tipi hapishanelerindeki uygulamaların özellikle insan psikolojisi üzerinde birçok tahribata yol açtığı, şüpheli ölümler, intihar vakaları, işkence ve kötü muamele uygulamalarının çokça yaşandığı yapılan başvurulardan derlenen verilerdir. Bu tip hapishanelerle mahpusların hem dışarıyla hem de diğer mahpuslarla ilişkilerinin olabildiğince kısıtlandığı, bağlarının kesildiği ve mahpusların hapis hayatlarının mutlak bir tecritle geçmesine sebep olan bir politika olduğu belirtilmektedir. Bu tür cezaevlerinin sosyal izolasyon, insansızlaştırma ve yalnızlaştırmayı kolaylaştıracak tarzda projelendirildiği görülmektedir. Bunun yanı sıra her hücrenin tek penceresinin olması ve tüm pencerelerin apartman boşluğu gibi tanımlanabilecek tek alana açılıyor olması nedeniyle Herhangi bir hücredeki en hafif gürültünün bile tüm hücrelerde duyulması veya yankılanması şeklinde kurgulanmış mimari yapılanma günün 24 saati gürültüye maruz kalma gibi ciddi bir soruna neden olmaktadır. Türkiye'de hapishanelere yönelik uygulanan politikalar insanlık onuruyla bağdaşmayan tecrit ve izolasyonu en üst düzeyde amaçlayan politikalar olup inşa edilen hapishanelerin mimari yapıları da bu amaca hizmet eder şekilde tasarlanmıştır. Havalandırmaya çıkma sürelerinin kısıtlandığı, havalandırmaya bakan pencerelerin tel örgülerle kapatıldığı ve kuyu tipi olarak adlandırılan yüksek havalandırma boşluklarının adeta gökyüzünü görmeyi engellediği S tipi, Y tipi ve yüksek güvenlikli hapishaneler son dönemlerde mahpusların uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan haklarını kullanamadıkları mekanlara dönüştürülmüştür. Bunun bir sonucu olarak 15 mahpus tarafından Türkiye'nin farklı hapishanelerinde açlık grevi ve ölüm oruçları başlatılmıştır. Bu mahpuslardan biri olan Serkan Onur Yılmaz, Antalya Yüksek Güvenlikli Cezaevinde başlattığı ölüm orucunu nakledildiği Bolu F tipi cezaevinde halen sürdürmekte olup 30.10.2025 tarihi itibariyle 354. gününe girmiştir. Benzer şekilde açlık grevinde olan Kırıkkale F tipi cezaevindeki Ayberk Demirdöğen'in 234. güne, Çorlu Yüksek Güvenlikli Cezaevindeki Fikret Akar'ın 216. güne girmiştir açlık grevleri. Temel talepleri kuyu tipi hapishanelerinin kapatılması ve buralarda kalan mahpusların diğer hapishanelere sevklerinin gerçekleşmesidir. Ancak ne yazık ki Adalet Bakanlığı tarafından bugüne kadar sorunun çözümüne yönelik herhangi bir somut adım atılmamıştır. Gelinen aşamada Serkan Onur Yılmaz'ın durumunun kritik bir aşamayı geçtiği, el ve ayaklarında uyuşukluk, kuvvet kaybı, yürüyememe gibi ağır sağlık sorunlarının ortaya çıktığı, taleplerin karşılanmaması ve Türkiye'deki kronikleşen hapishaneler sorununun çözümüne yönelik somut adımların atılmaması halinde geçmiş dönemlerde yaşandığı gibi tekrar hapishanelerden cenazelerin çıkmaya başlayacağı kaygısını kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz.